Bizim korumak zorunda olduğumuz, bizim en değerli hazinemiz nedir? Vücudumuz ve beynimiz.
Beyni.
Çünkü onlar çok kıymetli ve onları korumak sadece bize ait. Özel bölgelerimizi de biz korumakla yükümlüyüz. Biraz daha yaşımız küçük olduğu için bazen bununla ilgili yardıma ihtiyacımız olabilir. Nasıl yardım isteyeceğimizi de zaten görevli söyledi. Ben de tekrar edeceğim. Nedir özel bölgelerimiz? Ağzımız, dudaklarımız. Nasıl koruyabilirsiniz? Hiçbir şekilde bir yetişkin olana kadar sizi dudağınızdan hiç kimsenin öpmesine izin vermemelisiniz. Anneniz, babanız, öğretmeniniz, anneanneniz, bakıcınız, arkadaşınız, siz bir yetişkin olana kadar hiç kimse sizi dudağınızdan öpmemeli. Eğer annenizin babanızın böyle bir alışkanlığı varsa lütfen onları durdurun ve deyin ki Gülnur dedi ki bu yanlış. Beni artık dudağımdan öpmenizi istemiyorum. Lütfen sizi öpecek kişilerin sizi yanağınızdan, alnınızdan, başınızdan ya da elinizden öpmesine izin verin. Onun dışında siz bu özel bölgenizi korumak durumundasınız ve annenize babanızı lütfen dur diyerek durdurun. Önce annenizi babanızı durdurabilirseniz dışarıdakileri çok daha kolay durdurabilirsiniz.
Bunu demiştim ama.
Evet. İkinci özel bölgemiz göğüslerimiz.
Yani
Bu bölgemize de kızlarda da erkeklerde de herhangi birinin annemiz, babamız, annemizin babamızın yanında doktorumuz ya da öğretmenimiz dışında hiç kimsenin dokunmasına izin vermiyoruz.
bir de doktor. Peki.
Bacaklarımızın arası üçüncü bölgemiz, popomuz dördüncü özel bölgemiz. Bu özel bölgelerimizi hiç kimseye göstermemeliyiz. Biraz önce saydığım insanlar dışında.
Ama sen gösteriyorsun ki.
Başka birisi bize özel bölgelerini göstermek isterse mutlaka yine tepki göstermeli ve onu durdurmalıyız.
Ya da bakmayız.
Bakmamalıyız Mert ama mutlaka birilerine haber vermeliyiz. Onun özel bölgelerini birilerine gösterdiğinden yetişkinlerin haberi olmalı. Çünkü bu çok yanlış ve bu çok büyük bir suç. Onun bu suçunun cezasını çekmesi lazım. Biz bakmadığımız zaman suç ortadan kalkmıyor. Ortada bir suç var ve o suçun bir ceza alması gerekiyor.
Bir de polis ya.
Ya da birileri bize bakmaktan hoşlanmadığımız çirkin resimlerin olduğu kitaplar gösterirse ya da telefondan ya da iPad'den videolar gösterirse, mesela oyun alanlarına gidiyorsunuz, alışveriş merkezlerindeki oyun alanlarına, o oyun alanlarında ben duyuyorum, abiler ablalar bazen çirkin ya da ürkütücü, korkunç videolar size gösterebiliyor. Böyle olduğunda ne yapmalıyız?
Ne dedi görevli?
Ama ben
Avazımız çıktığı kadar hayır diye bağırmalıyız. Çığlık atmalıyız. Çığlık atmayı biliyor musunuz?
Ben bayağı iyi.
Bir deneyelim bakalım, bir uygulama yapalım. Ben 3 dediğimde herkes avazı çıktığı kadar hayır diye bağırsın. Ve diliyorum ki böyle bir hayır şeklinde bağırmak zorunda kalmayın ama bunu bilin. Herhangi bir şekilde rahatsız edildiğinizde, hoşlanmadığınız bir şekilde biri size dokunduğunda ya da çirkin şeyler gösterdiğinde ya da çirkin şeyler söylediğinde ya da hep bir sırrımız olsun, sen bunu öğretmenine söyleme, sen bunu annene babana söyleme dediğinde çığlık atmayı hatırlayın. Biz okulda bunu öğrenmiştik deyin. Evet. 1, 2, 3.
Üç.
İşte bu. Şimdi herkes kendini alkışlasın.
Ben kulağımı
Çok güzel dinlediniz. Çok teşekkür ediyorum.